Arkadaşlar, cami önüne bebek bırakanı gördüm. Hastane önüne yaralı adamı fırlatıp kaçanı gördüm. Ama fatura ödeme merkezine fatura bırakıp kaçanı ilk defa görüyorum. Bir un.
Döner ustası görünümlü vezneler arkadaşım. İşimize bakalım lütfen.
Bu su. Metin Özdemir adına, bu doğalgaz. Ali Özdemir adına.
He. Bir de internet faturası olacaktı orada. Bakar mısın Gölgelerin Gücü adına?
O bir şey değil, ben isme takıldım. Metin Ali.
Ya babamız hasta Beşiktaşlıdır da.
Onu anladım. Onu anladım da Metin Ali Feyyaz'dan on sene önce adını Ali koyduğuna göre Peder Beşiktaş'ın altyapısında çalışıyordu herhalde.
Hı? Top topluyormuş. Estağfurullah. Arkadaşım Muhammed Ali şeklinde tamamlayacakmış isimlerimizi. Önce Ali'yi koymuş annem çakmasın diye. İşte Metin'in doğduğu dönemlerde Metin Ali Feyyaz patlayınca...
E peder bir de kahveci olunca, aşırı Beşiktaşlı olunca millete maç seyrettirirken kahvede öyle aklına gelmiş işte. Ayran gönüllülük ne yapacaksın?
Olsun. İyi yönden bakmak lazım olaya.
Ha, olay kötü yani.
Ya sizin peder kahveci değil de ilkokul öğretmeni olsaydı? Büyük ihtimal kardeşinin adını Ata koyardı o zaman. Ali Ata, üçüncü de Baki olurdu. Ali Ata Baki. Baki, Ali Baki.
Ya Baki değil de daha çok Bakiye olurdu.
Üçüncü kız mı oldu?
Ha? Ulan babam bu kadar üzülmedi.
Abicim biraz daha aceleci davranırsak toplantıya yetişmemiz lazım. Daha dünyayı güzelleştireceğiz lütfen.
Tamamdır.
Koş Metin koş. Yetişebilecek miyiz taksi durağına bakayım.
Üçüncüsü kız oldu değil mi?
Oğuzhan abi, esnaf arasında söylenen buyur beraber olsun cümlesi aslında bir yarım ağızlık içerir biliyorsun değil mi?
Hı.
Ustanın payını da yedin az önce.
Yumurtaya can veren Mevlam bize de birer örgüç vereydi ya. Yani depo yapar üç gün masraf çıkartmazdık. Duydunuz mu lan?
Ben gideyim Oğuzhan abi. Sen daha yiyeceksen toplarsın sofrayı. İşim var gücüm var kardeşim.
Ya oğlum bir otur. Bitiyor. Sinan kalk çay koy abine bak. Kime diyorum? Nesi var oğlum bunun? Aşık mısın lan yoksa? Benim gençlerle aram iyidir oğlum. Anlatın bakayım Oğuzhan abinize. Evet. Bak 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 hareketlere bak ya. Beş kuruş kazanmak ister misin?
Yok.
İki tane beş kuruşa ne dersin? Üç beş kuruş. Ama üçüncüsünü bir dahaki ay veririm. Bak son teklifim iyi düşün ha.
Anlattım lan.
Yok. Oğlum sen anlatsana. Hem sorarsın da. Kızmaz bu.
Aferin bak. Anlatması için para teklif ettim, kabul etmedi ya lan. Para için arkadaşınızı asla satmayın gençler. Bu da Oğuzhan abinizin size bir dersi olsun hadi bakalım. Çünkü para her türlü kazanılır yani.
Sabah kalktığında ıslakmış.
Nasıl ıslakmış?
Yatak ıslakmış, altıma işemişim.
Ama işte insanoğlu. Paranın kokusuna dayanamıyor. <laughs> Allah Allah.
Bu ne ki abi? Benim günlüğüm on beş lira.
on beş mi?
Oğuzhan, Oğuzhan. Uyansana lan.
Oğlum bak çocukların yanında bayılmışsın, korkmuşlar, anamı çağırmışlar. Uyansana lan. Şişt. Bu nasıl bir saç lan? Böyle alaburus mu olur Allah aşkına? Senin berberin kim lan? Uyansana oğlum, anamı da korkuttun.
Abi on beş günlük iblis girmiş içlerine.
Oğlum şaka yapmışlar lan sen gül diye. Baksana şunların tiplerine. İnandın mı lan?
Abi öyle şaka mı olur? Günlük on beş. Eşek şakası bu. Ali abi bu var ya bu yatağına işemiş.
Ne diyorsun lan?
Öyle değilmiş o. Konuştuk biz onu hallettik değil mi?
Evet.
Ha, sen bunun babasıyla arada bir konuş. Şey olmuş. Ölüyorum sanmış Sabi.
Bırakın ölsün pezevengi. Günlüğü on beş dedi.
Ne diyor bu?
Anacığım sen hiç bulaşma. Çocukların söylemiş olduğu rakamı duyduktan sonra kendisini toparlayamadı.
Olur mu ya? E ben bir şeye bulaşmak istiyorum. Sen bunları eve yolla. Ben bunu hallederim. Oğuzhan, senin para problemin mi var?
Anacığım biz buna beş lira gösterdiğimiz zaman anında ayaklandır. Sen hiç bulaşma ya.
Ali, o zaman ben sana bulaşayım. Bu Şükriye'nin hali ne olacak Ali? Kızı bıraktın gittin.
Eve götürün lan torbaları. Oğuzhan sen de anamın sorularına cevap ver. Hadi bakayım.
Oğuzhan, senin evde hiç boş odan yok mu? Hani kiraya verilse sana bir gelir olsa.
Ha. Rahmetli anamın odası boş aslında ama o olmaz.
Ne?
Hatırası var.
Hatıralar karın doyurmuyor Oğuzhan Efendi.
Oturuyor hala ya. Branş mı vereceğiz oğlum biz bir de sana? Dükkan lan bura. Ha yürü git. Bunu düşün.
Abi senin ne ihtiyacın var? Sen niye kullanıyorsun ya? Kirala çalışsınlar.
Alkol aldım ben. Hatta belli bir dozajın üzerinde içtim sabah sabah. Yalan yok. Alkollüyüm, taksiyle gideyim dedim. Taksideyken çevirme olmuyor ya. Aradım plakalardan birini. Taksi bana lazım lan dedim. Hiçbir şey diyemedim. Kendi malım en nihayetinde. Zenginim oğlum ben.
Hilmi abi sen niye bu kadar içiyorsun abi?
Sana ne bana ne oğlum, bu mu yani mevzu şimdi? Hayret bir şey. Hilmi sen bir sağa çekindir. Bu nedir ya? Alkol araç kullanmak nedir ya? Beş dakika geç kalalım oğlum.
Nereye gidiyoruz lan? Bak köprüyü geçeceksek çakarım beş liraya. Hiç acımam.
Patent şirketine gidiyoruz. Adresi al.
Lan oğlum kiminde karı var, kumar var, alkol var. Sizde de bu huy var. Kabullenin oğlum artık bunu. Olmuyor, olmuyor. Oğlum rızkınızı böyle şeylere yatırmayın lan. Rızık bu rızık. Başka bir şeye benzemez. Aha. Aha. Sinirlenmedim. Yazık ya. Olacak ama. Olmaz.
Caddeye gideceğim. Biraz acelem var ama sürat yapmayın.
Peki surat yapabiliyor muyuz?
Efendim?
Ha? Bana böyle konuş işte. Aramızdaki hiyerarşiyi vurgula. Haddini bil, in aşağı.
Beyaz masayı ararım.
İnmezsen polisi arayacaksın. En kötü ihtimal duyarlı bir vatandaş ambulans arar. Ara hadi, arasana.
Pardon beyefendi, alkol mü var?
Var. Benim içeceğim. Biraz ılıdı ama çikisi. Aha. O anda sinirlendim. Ne olacak şimdi? Hı? Hı? Hı?
Bedavaya götürsen de gelmem artık.
Gel Allah aşkına. Allah aşkına gel. Allah'ın aşkına gel. Gel lan buraya. Gel. Lan. Gel lan. Gel.
Adam kontağı bile kapatmadı lan.
Arkadaş bu adam bu zekayla nasıl bu kadar zengin oluyor anlamadım gitti ya. Amerika'da falan yaşasaydı var ya bunun üzerine kesin deney yaparlardı. Her yerini açıp incelerlerdi. Utanmadan bile para alıyor. Bu Govel bildiğin zengin ha.
Feyza.
Feyza ne Kartal, Feyza ne? Niye aramızdaki samimiyeti suistimal ediyorsun? İlla rütbemi mi kullanayım, İlla kendime bey mi dedirteyim ya?
Nasıl yani? Feyza Bey mi diyeyim? Vallahi bana göre hava hoş. İstersen amcaoğlu diyeyim.
Devam et, Allah'ın cezası devam et.
Tamam tamam Feyza Bey. Dur şimdi dur, haklıyken haksız duruma düşmeyeyim. Önce iyi mi istiyorsun kötüyü mü?
Kötüyü söyle.
İstifa ediyorum ben.
Kötü bu mu?
Keyfimizden değil herhalde bu. Şişme deniz havuz sisteminden çıkacakmış.
Şişme, deniz, havuz, laf esprisi falan mı yapıyorsun sen şimdi?
Ne? Bahşişler havuza giriyor, oradan dağılıyor ya. Bu tutturmuş havuzu tek başıma ben dolduruyorum. Niye paylaşım gidiyor? Gelip seninle konuşacakmış. Sen de bildiğin aversin, kabul edersin. Ben de basarım istifayı.
Yok lan hırrık. Onu sinirle söylemiş. Gidemez hiçbir yere. Gidemez, bırakmam. Asla onu kaybedemem, göze alamam. Ee, iyi haber ne?
Önündeki dergiyi az önce marketten arakladığını gördüm. Vallahi başıma bir şey gelirse giderim Hilmi abiyle konuşurum, yanarsın. Hah, ne dedin?
İyi haber bu mu lan?
Benim için iyi. Evet doğru. Senin için kötü. İyilik ve kötülük göreceli kavramlar Feyza. Bak işte gene haklıyken haksız duruma düştük ya. Hey Allah.
Kartal.
Buyurun hanım.
Sence benim bu üstümdeki kıyafetler nasıl?
Gereksiz. İnsan tenine insan teninden başka bir şey değmesini etik bulmuyorum.
Sence benim bu üstümdeki kıyafetler nasıl?
Vallahi gayet güzel. Bana olsa ödünç alırdım.
Allah kahretsin. Allah kahretsin!
Şunu bir tut bakayım, bir şey diyeceğim.
Az kalsın gelmeyeceksin sandım.
Eda, senin gülüşün ülkemin yakın tarihi. yirmi iki Haziran. Ülke tek yürek.
Gol, gol, yarı finaldeyiz. Türkiye yarı finalde.
Gözlerinden süzülen her damla on dört Kasım bin dokuz yüz seksen dört. Yaşar abi yeter. Maç bitti hala gol yiyorsun. Gül kurban olduğum. Bir senin gülümsemen, bir de boş metrobüs koltuğu. İnsanlık en çok bu ikisine muhtaç. Senin kaşlarına kurban olurum ben.
Keşke böyle olsaydı. Etkileyici bir giriş olurdu. Ama
Yakışıklı abim. Gül ister misin? Belki birisine verirsin.
Oğlum sen beni delirteceksin mi lan? Ha? Kızla yürüyorum, elinde tartıyla geliyorsun, tartmaya kalkıyorsun. Yaz günü kağıt mendil satıyorsun, insan ilacı almaya geliyorum, bana gül satmaya çalışıyorsun. Deli misin lan sen? Ha? Yürü git lan buradan. Hep aynı şey yapıyorsun. Yürü. Görüyor mu lan acaba? Döndüremedik iyi mi? Kolay gelsin delikanlı, ne diyeceğim ya? Az önce böyle helikopterle törtül karışım bir şey yaptım, onu gördün mü sen?
Az daha bugün gelmeyeceksin sandım.
Ama ne kadar sık duyduğum bir cümle anlatamam ya. Aslında büyük bir lüks kızım, neyinden şikayet ediyorsunuz? Bana bağırsak temizleyici bir şeyler lazım.
Anam mumbar mı yapacak? Hayırdır?
Kızım yüzük yuttum lan, üç karat.
Yeni bir kuyumcu soyma yöntemi mi? Parlak fikirmiş. Amatör mucit ama kafa zehir. Dikkat et çişini yaparken çıkmasın da.
Az. Böyle bir ihtimal var mı ya?
Vallahi dokunmatik telefonların yılan oyunu telefonları ezip geçtiği gibi bitir adamı. Dağlar dağlar. Barış Manço şarkısı değil ha, fiil olarak.
Hmm, he mi diyorsun?
Hmm.
O zaman acele et de doğru yolu ona gösterelim ablası. Müfredatta yeri var. Üç tarafı saçlarınla çevrili güzel yüzünde dört mevsim yaşanır. Yedi coğrafi bölgeye bölünmüştür yüzün. Gözün, kaşın, saçın, kulağın, burnun, dudakların ve özellikle gamzen eda. Tek bir sözünle doları ikinin altına bir sen indirebilirsin. Tek bir sözünle.
Bak götten işletir bu ilaç.
Hmm.
Dikkatli ol, çok güçlüdür.
Hı.
Evde yalnızken günde sadece bir tane alıyorsun.
Peki. Hakikaten indirdin ama. Dükkana gel, dükkandan alırsın parayı.
Buyur.
Sağ ol kardeş. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi.
Turgut abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Kilidi değiştiriyor. İçeri giremeyin de ananız babanız biraz huzur bulsun diye. Yahu adamcağıza nasıl bağırdıysanız ta Kastamonu'dan duyulmuş be. Annem beni aradı, oğlum sen olaylara bulaşma diye.
Eh, körükle Turgut abi, körükle. Aynen böyle körükle. Ne oluyor lan?
Ben söyledim lan tükür diye. Elindekini yavaşça yere bırak. Ne? Beni de mi döveceksiniz oğlum? Evin giderinde problem var ama sizi çağırmayacağım gençler. Duyduğuma göre gidere gider yapıyormuşsunuz.
Ya siz bizim ailenin özel meselelerine neden bu kadar çok ilgileniyorsunuz?
Ben söz! Mahalle konseptinin amına kodunuz lan. Oha. Salladınız, salladınız, salladınız mahalleyi. Kapağını açtınız, gazını kaçırdınız mahallenin. Kaçtı, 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 kaçtı. Mındar ettiniz lan mahalleyi. Düzeni bozdunuz. Tıpası çıkmış dost adasına döndürdünüz lan mahalleyi.
Ne?
Hey, tıpası çıkmış dost adasına döndürdünüz oğlum mahalleyi. Bizde anaya babaya atar olmaz.
Lan!
Size itlik bile yapmıyorum. Ona bile layık değilsiniz. Yatsıya gidiyorum. Gelen var mı mübarekler?
Vay anam vay vay vay. Son kalede yıkıldı. Bu mahallede çok acayip şeyler oluyor Tarık. Çok acayip şeyler oluyor. Siz babanızla barışmadığınız sürece burası Y S K'nın önü gibi karman çorman. En son rahmetli Bülent abi de babasına böyle bağırdıydı, daş oldu, daş. Meydanda duruyor.
Ne daşı lan? Heykelini diktiniz adamın.
Ne? Heykel mi? Turgut abi, Şerif abinin verdiği mesajı alamamış bunlar ya. Bu gidişle sizinkini de yanına tikeriz, sevinirsiniz dikildi diye. Hadi gidelim Turgut. Tadı kaçtı buranın, hadi. Siz de babanızla barışana kadar bizle muhatap olmayın.
Bakayım. Adam önce ıslattı sonra kuruttu ya lan.
Anam. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Babamızın gönlünü alacağız.
Hadi o zaman hadi.
Ben diyorum ki mesela şöyle bir şey yapalım.
Bana bak. Senin adam yerine koymadığın, köpek çektiğin, örselediğin, itin götüne soktuğun... Sokup çıkarttığın bu adamlar var ya bak bu adamlar. Gün gelecek dünyaya barış, mutluluk, huzur ve dirayet getirecek. Evet, iki sıhhi tesisatçı yapacak bunu. Hadi.
İki lafta ben sokayım yoksa rahat uyuyamam.
Sok.
Arkadaşım, o elindeki çok akıllı telefonun mucidi lise mezunu olup Reed College'de bir dönem okuduktan sonra üniversiteyi terk etmiş bir insan evladıdır. Steve Jobs. Allah rahmet eylesin. Bu bir. O kullanmış olduğum bilgisayarın işletim sisteminin mucidi de Harvard Üniversitesi'nden terk olup adı Bill Gates'tir. Allah uzun ömürler versin. Bu iki. O televizyonun da evet, onun da mucidi Glasgow Üniversitesi elektrik mühendisinden terk. Adını hatırlayamadım şimdi, Allah affetsin. Ama o da üniversite terk yani.
Siz de mi üniversite terksiniz?
Ya abi sana orada adam sorsa hangi üniversiteden tersin diye ne diyeceksin adama?
Lan açık öğretim işletme fakültesi terkin diyeceğim. Ne diyeceğim? Ben orada adamın yanında şova kalkmışım orada. Ettiğin lafa bak.
Ya abi o mucitler üniversite gereksiz bir şey diye kendi istekleriyle terk ettiler lan. Sen ikinci sınıftayken muhasebeye giriş dersini geçemedin diye okuldan atıldın.
Üç karatlık pırlanta taşlarla örülü on beş gramlık yüzüğü yuttun mu Metin? Yutmadım de. Elma kadardı lan o. Isır ısır bitiremezsin. Tüh senin bıyığına tüküreyim ben.
Yüzük mü? Hilmi, düşündüğüm şey mi lan?
Ya Hilmi abi ben böyle elime attım fondipliği verdim ben. Nereden bileyim içinde yüzük var?
Bir müsaade etsene de ben izah edecektim kardeşim.
Ben bunu döverim abi.
Yine mi evlenme teklif edecektin bana?
Bir saniye, bu çok önemli. Klozet kapağı mı lan o? Ne halt çeviriyorsunuz oğlum siz? Takside patent falan diyordunuz. Taharet makinesi mi yaptınız lan yoksa? Ha?
Şimdi biz bu konuyu tartışmayalım. Sen rakamı söyle, biz onu kendi aramızda verip halledeceğiz yani. Uzatmayalım.
Olur. Fatura burada. K D V içinde. on yedi bin dolar.
Şimdi biz bunu tartışalım. Öyle kestirip atmayalım konuyu lütfen.
Bence de. Kestirip atılacaktık onu değil.
Tabii. Değil mi?
Ya sen faturaya mı bozuldun? Vergiden düşüyorum. Midye yesem fatura alırım. Ne yapayım? Huyum böyle.
on yedi bin dolar.
He.
on yedi bin.
on yedi bin.
Ya Hilmi sen nasıl bir adamsın ya? Sen hiç uslanmayacaksın mı? Nereden buldun o parayı?
Kazanıyorum çok şükür biliyorsun. Bilmiyor musun yoksa?
Lan git. Nafaka istedi muhtardan fakirlik kağıdı çıkartmışsın, devlet üstüne maaş bağladı sana.
E ben de onu diyorum işte. Kazanıyorum. Her yerden kazanıyorum. Ballıyım. Ayrıca taşın, elmasın, pırlantanın, paranın ne önemi var ki kadın?
Kalk, kalk yerden rezil ediyorsun beni, kalk.
Seni seviyorum. Kadınım o. Mutlu et beni. Yine yeniden çocuk yap bana. Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin?
Tabii ki. Hayır. Ben bir hatayı bir kere yaparım. Seninle bir daha evlenir miyim lan? Altı üstü veli toplantısına gittik, toplantıdan çıktık, evlenme teklif ediyorsun. Çocuğumuzu bu tip pis işlerine alet etme. Çocuğumuzu kullanma.
Bugün biraz gergin miyiz ha? Gerginiz sanki bugün biraz.
Hayır Hilmi. Hayır!
Eda! Kız sen ne yaptın ya? Ne yaptın?
Ne oldu?
Ne yaptın ya? Allah aşkına söyle ne yaptın?
Ne oldu ki?
Ne yaptı lan? Ne oldu lan?
Ekmek kırıntısı üstünde tango mu yaptın? Hacca giden uçağı kaçırıp Amsterdam'a mı indirdin? Yoksa bir yakınınız vefat etti de Mevlüd'ünde D J Tiesto'yu mu çaldırdın ya? Anana babana el mi kaldırdın kız? Taş olmuşsun ya. Allah seni taş etmiş. Taş gibi bir kız olmuşsun. Aşırı derece sevimli bir taş olmuşsun. Ne bu hal?
Yok canım sen de amma abarttın.
Puşta bak nasıl giriş yaptı. Sanki Shining'in açılışı ha. Seni. Kimsin lan sen? Çim adam.
Asıl sen kimsin lan?
Metin ne işin var burada? Ne konuşmuştuk?
İki dakika sus sen Eda. Bak panikledi, dili attı.
Asıl sen kimsin lan?
Bitti mi lan? Bitti. Dürrük ne oğlum? O nasıl bir şey? Küfür mü kız?
Bilemedim.
Niye kıza soruyorsun aslanım? Hiçbir argo bilmiyorum.
Sözlüğünü yazdım. Das Kapital'den kalın diye çıkarmadılar satışa. Buyur.
Hakikat yazdın mı?
Tabii ki de yazmadım kız. Babamın kitaplarından çantada kalmış işte. Saçmalamayın kardeşim bak. Ben daha önce tanımadığım kimseyi dövmedim. O yüzden soruyorum. Kimsin lan sen? He? Tanışalım girişeceğim. Delirtme beni bak. Artık tutamıyorum lan çikimi. Çikimi tutamıyorum çikimi.
Eski mahalleden arkadaşım. Şimdi gider misin?
Rütbemi söktü Eda. Ama gurur yapmadım. Arkadaş olarak kalabildik en azından.
Yapma be. Ne diyorsun oğlum? Keşke öyle demeyeydin ya. İki tokatlayıp bir kenarda bırakıp gidecektim. Şimdi ibretlik yapacağım, ibretlik.
Metin lütfen. Emrah biraz şakacıdır.
Sivas'ın Cem Yılmaz'ı derler bana. Gerçi Cem Yılmaz da Sivaslı ama ne yapacaksın işte. Milletin ağzı çorba değil ki süzesin.
Gülmedim. Vallahi hiç gülmedim.
E bu sefer de gülen ben olayım be. Eda bana de ki Emrah al bu benim kartım. Müsait olduğunda bir arada görüşelim. Özleştik.
Emrah lütfen.
Kardeş bu boru anahtarı.
Bana ne lan?
Hayır, bilincin açıldığında seni neyle dövdüler diye soracak doktorlar muhakkak bilesin diye söylüyor.
Sen kimi dövüyorsun lan? Ben Sivaslıyım aslanım, Sivaslı. Burası İstanbul oğlum, Sivas'ın başkenti.
Lan!
Haydi. Emrah bu benim kartım. Müsait olduğunda bir yerde görüşelim. Özleştik.
Ay boru anahtarı yere düştü. Görüyor musun aksiliği? <laughs> Allah Allah ya. Ver lan şu kartı. İt.
Ezberledim ki numarayı. Ezberledim ki.
Ulan illa döve döve ön belleğimi sil diyor ya.
Aslanım sen niye bu kadar agresyon yaptın ya? He? Yoksa ya sizin bu Eda ile aranızda bir şey mi var?
Eda'yla aranızda bir şey mi var derken.
Niye tekrarlıyorsun oğlum lafımı? Süremi kazanmaya çalışıyorsun lan. Lanet olsun, sebebi neydi ki? Seviyor musun oğlum kızı?
Yok be. <laughs> Allah'ım ya, ettiği lafa bak, duydun mu? Diyor. Seviyor musun diyor. Eda diyor her zaman elektrik dinliyor şey diyor. Platonik mi diyor yoksa diyor, sen seviyorsun sevmiyor musun diyor. Diyor. Yok be güzel kardeşim, sevsem niye saklayayım ben ya? Ben patladanak konuşan bir adamım. Benim her şeyim ortadadır. Dobra bir adamımdır ben. Hazır dobrayım demişken bir dakika bekleteceğim sizi. Eğer sevmiyorsan söyle bileyim. Aşkımı kalbime gömer giderim.
Bir daha aramam.
Terbiyesizlik yapma. Bir daha aramam. Yemin ederim. Yeter ki sevgilim gerçekçi ol.
İçini söyledi oğlan. E ama o zaman sen niye parazit yapıyorsun be aslanım? He? Sen benim Eda ile ilişkimi niye karıncalı gösteriyorsun be oğlum?
Lan oğlum Eda benim eski baldızım lan. Mahallemizin de tek eczacısı. Eline bakıyoruz kızın oğlum.
Oo. E o zaman ben seninle arayı iyi tutayım be Kirvem. Kızın yakınısın sen. Numaranı versene ya, kızı paslaşırız.
Ne?
Kısa mesajlaşırız.
Emrah bu benim kartım müsait oldu da bir arada görüşelim.
Su tesisatçısı mı? Ulan be, taharet musluğum bozulmuştu iki gün önce. Damlatıyordu, onu yaptırırdım. Şu fukara da nasiplenirdi, görüyor musun?
Neyse ya bir dahaki sefer artık.
Üzülme lan o kadar.
on beş T L aldılar benden.
Kimler lan?
Contayı değiştiren tesisatçılar. İtelemişler mi bana yoksa tarifesi mi böyle ya?
Kardeş dükkanın önüne geldiğin andan beri seksen altı farklı duyguyu ard arda yaşattın bana, manyak oldum. O yüzden on beş lira kaç para ediyor onu bile bilmiyorum.
Oho gitmiş bu. Neyse hadi görüşürüz, ben kaçtım. Gelmiyor mu?
Geleyim mi lan?
Gel. Bak yerin hazır ya.
Allah Allah, adam gel dedi, gidiyorum vallahi yani. Bütün muhakeme yeteneğim hepsi eridi, bitti gitti, çağırdı, gidiyorum ben ya. Aa, saçını boyamışsın sen. İki sene önce de bu renge boyamıştın. Güzel olmuş. Bence bunda ısrarlı ol.
Teşekkür ederim.
Dolgu da yaptırmışsın. Geçen seneki dolgun düşmüştü. Bu daha çekici.
Dolgu mu?
Sen biraz süzülmüşsün ama fazla değil. altı yüz yedi yüz gram civarında. Kilo yok ya sende. Hemen belli ediyorsun.
Lan salak, her şey belli oluyor, anladı kız. Ölçtün, biçtin, tarttın, çene röntgenini çektin, geçmişiyle eşleme yaptın, şebek. C I A'de yok lan bu teknoloji.
Şey de olabilir, sabah dükkana gelmeden önce büyüğünü yaptıysan o da fark ettirir. Tuvaletten iki buçuk kilo eksik çıkmışlığım var benim. Bununla övüneceğim hiç aklıma gelmezdi ama iyi sıçarım.
İyi de sıvıyorsun.
Elimden geldiğince. Benim durduğum kabahat, yavaş yavaş gideyim yoksa ben bu kazı şey yapamayacağım. Ali abi.
Yavaş koş lan.
Adam bildiğin hükmediyor lan bana.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Girebilir miyiz?
Sebep?
Suhi tesisatçıyız.
Ha o yetiyor yani. <laughs> Narkotikten geliyorlar lan sanki, triplere bak.
Alt kata su akıtıyormuş. Bir saniye ya. Burası Ayten Hanım'ın evi değil mi?
Değil. Şimdi Ayten Hanım eski kiracıymış. Taşındılar iki hafta önce, biz geçtik.
Ne diyorsun sen ya? Demek ki o zaman biz bayağı gecikmişiz.
Yani sizin buraya geldiğiniz sürede Japonlar stadyum teslim ediyor. Düşün. Hayırdır, çok mu işiniz var?
Sorma ya. Bu aralar bizim gündem bayağı meşgul. Hala su akıtıyor musunuz alt kata?
Vallahi hiç bahsi geçmedi. Hem alt katın daha büyük dertleri var. Kızları kocaya kaçmış diyorlar.
Olmaz öyle şey. Hayatta inanmam. Onların kızları bir kere evli. Bir tane de çocuğu var. Saliha'dan bahsediyor.
E işte dedim ya büyük dertleri var diye. Hani kızları bekar olsaydı bu kadar komazdı onlara.
Ne diyorsun lan?
Kaçıran herifin de büyük oğlu peşlerine düşmüş. Vurur diyorlar.
Aileler yarışıyor. Oo, işler karışmış. Ne diyorsun lan? Vay.
Onu bırak da şimdi Tahsin amcayla barıştınız mı siz?
Nasıl bir modelsin lan sen? Dedikodu makinesi gibi mahallede olan bütün her şeyi biliyorsun.
Size ayırdığım sürenin sonuna geldik.
Seyirciler hazır mıyız?